Arkamı döndüm. Sarılmak için onu arıyordum ve birden orada olmadığını fark ettim. Doğruldum ve aman tanrım, kızacak diye düşündüm. Onu uyandırmak için dışarı çıktım ve cesediyle karşılaştım. Soğuk ve sert. Ölmüştü. David Vanessee, karısı Dawn ile birlikte yaşadığı evde olanları açıklamak için Amerikan medyasına böyle bir açıklama yaptı. Hayatın bir sonu varmış gibi görünüyordu. Ancak videoyu sonuna kadar izlerseniz, aralarında birçok sır olduğunu fark edeceksiniz. Dawn on altı Mart bin dokuz yüz yetmişte Amerika Birleşik Devletleri'nin Burlington kentinde doğdu. David, Derek ve Dina adında üç çocukları daha olan Michael ve Marianne Papi'nin kızıydı. Dawn arkadaş canlısı bir çocuktu. Mükemmel sözel becerilere sahipti ve herkesi güldürürdü. Çok fazla enerjisi vardı. Ağaçlara tırmanmaktan ve bebekleriyle saatlerce oynamaktan hoşlanırdı. Aynı zamanda çalışkan bir öğrenciydi. Bu yüzden liseden kolayca mezun oldu ve prestijli bir Katolik üniversitesine gitti. Dawn kolayca başkalarının beğenisini kazandı ve onunla tanışan herkesin kalbine dokundu. yirmi beş yaşlarındayken, kendisinden birkaç yaş büyük ve boşanma aşamasında olan David Vanessa adında bir adamla tanıştı. Ayrıca zaten üç çocuğu vardı. Ancak bunların hiçbiri Dawn'ın David'le arkadaş olmasını ve onu daha yakından tanımasını engellemedi. İlk başta arkadaştılar ve sonra romantik bir ilişkiye başladılar. Evlenebilmeleri için David'in boşanma kararı almasını beklemeleri gerekiyordu ve bin dokuz yüz doksan yedide evlendiler. Çift restoran işine girmek istedi ve şanslarını denemek için Florida'ya taşındı. İki aile gayet iyi anlaşıyor gibiydi. Dawn'ın kardeşleri kocasından çok memnundu ve hatta onu ağabeyleri gibi gördüklerini söylüyorlardı. David'in çocukları ise Dawn'a karşı çok iyiydiler ve onu ikinci anneleri olarak gördüklerini defalarca söylediler. Çift bir keresinde Dawn'ın restoran sahibi olan ve David'den müdür olmasını isteyen kayınbiraderiyle birlikte çalışmış. Adam bir süre kayınbiraderiyle çalıştıktan sonra, daha kazançlı ama yasadışı başka bir işin peşine düşmek için restoranı onun eline bıraktı. Toptan uyuşturucu ticaretiyle uğraşıyor, küçük satıcılara yüzlerce kilo uyuşturucu tedarik ediyordu. Böylece aile restoranı, aslında yasadışı faaliyetlerinden elde ettiği geliri meşrulaştırmak için bir tür kılıf görevi görüyordu. Ancak iki bin beş yılında tutuklandığında şansı tükendi. O dönemde, bu yasadışı işe girmesinin nedeninin çok fazla masrafı olması ve restorandan kazandığı paranın her şeyi ödemesine yardımcı olmaması olduğunu söyleyerek kendini haklı çıkarmaya çalıştı. Daha sonra bunun onun ilk tutuklanması olmadığı ortaya çıktı. Manatee ilçesinden bir dedektif David'in, bin dokuz yüz doksan üç yılında da uyuşturucu dağıtımından hüküm giydiğini ortaya çıkardı.
Bu Dawn'la tanışmasından çok önceydi. Aynı suçtan ikinci kez tutuklanmasının ardından polis, David'den parçası olduğu çeteyi çözmelerine yardımcı olmasını istedi. Dedektifin daha sonra hatırladığı gibi, David bir memurun rüyasıydı. Çünkü çağrılara hızlı yanıt veriyordu ve kendisine ihtiyaç duyulan tüm operasyonlarda hazır bulunuyordu ve çok dakikti. Polisle yaptığı işbirliği sayesinde bir savunma pazarlığı yapmayı başardı ve sadece bir yıl hapis cezasına çarptırıldı. iki bin sekiz yılında hapisten çıktıktan sonra David, Dawn ile birlikte geçmişinden uzaklaşmak için Florida'dan ayrılmaya karar verdi. Kaliforniya'ya taşındılar ve hayatlarına temiz bir sayfa açtılar. Orada bir restoran açmak gibi ortak bir hayali paylaşan mükemmel bir çift gibi görünüyorlardı. David kısa bir süre sonra kendisinin şef ve müdür olduğu, Dawn'ın ise insanlara hizmet edip masalara oturttuğu yeni bir işletme açtı. Çok tatlı ve nazik bir kişiliğe sahip olduğu için herkes onu gerçekten sevdi. Yavaş yavaş, kadın sadece müşterileri arasında değil, rakipleri arasında da arkadaş edindi. Komşu restoranlardan birçok kişi onunla arkadaş olmak istedi. Çift yavaş yavaş hayatlarını kurmaya başladı ve David'in Florida'daki çalkantılı hayatını geride bırakmış gibi görünüyorlardı. iki bin dokuz yılı geldi ve Dawn otuz dokuz yaşına girdi. Kadın, hayatında neleri başardığını ve hala yapması gerekenleri değerlendirmeye başladığı bir noktadaydı ve görünüşe göre tam olarak tatmin olmamıştı. Kafenin bazı müşterileri daha sonra onun mesai saatleri içinde birkaç bira içtiğini söyleyerek bir içki sorunu ve tatminsizliği olduğunu ima ettiler. Ancak Dawn her zaman oldukça verimliydi ve kontrolünü asla kaybetmedi. Çiftin ilişkisi belli ki iyi gitmiyordu ve kadın kendi başına bazı birikimler yapmaya başladı. Bunu yapmaya karar verdi çünkü David'in her şeyi, özellikle de parayı çok kontrol ettiğinden şikayetçiydi. on sekiz Ekim iki bin dokuz tarihinde kadın işe gitmedi. Bu biraz garip görünüyordu ama kocasının her şey için bir açıklaması vardı. Dawn'ın yokluğunu ilk fark edenlerden biri, çiftin küçük işyerinin hemen karşısında motosiklet tamirhanesi bulunan arkadaşı John Kokos oldu. Kadın her gün uğrayıp onunla konuşmayı ve köpeğiyle oynamayı alışkanlık haline getirmişti. Ayrıca Şafak, kocasından sakladığı parayı da onun atölyesinde saklıyordu. Adam birkaç gün sonra kadın kafeye hiç gelmeyince bir şeylerin ters gittiğini fark etti. Bu ona rutinin çok ani bir şekilde değişmesi gibi geldi. Kadın her zaman çok sorumluluk sahibiydi ve hatta birkaç kez hasta olduğunda işe gitmişti. Bu yüzden David'e karısını sormaya karar verdi. Adam onu şok eden bir cevap verdi.
Dan'ın kafeden para çaldığını gördüğünü ve onu işten çıkarmaya karar verdiğini, bu yüzden de bir daha asla orada çalışmayacağını söyledi. Ayrıca kadının kendisini terk ettiğini de sözlerine ekledi. Ona göre, Şafak'ın içki ve uyuşturucu sorunu olduğunu söylediğinde çok büyük bir kavga etmişler. Tüm bunlar John'a çok garip gelmişti. Çünkü konuşmaları sırasında, Dan'ı birkaç kez içki içerken görmesine rağmen, başka bir şey kullandığını fark etmemişti. Buna ek olarak, kadının arabasının hala kafenin dışında park halinde olduğunu fark etti. Bu çok garipti. Çünkü Kaliforniya'da insanlar genellikle uzun mesafelere arabayla giderlerdi ve Dawn da bu insanlardan biriydi. Arabası olmadan hiçbir yere gitmezdi. John'un ve Dan'a yakın olanların dikkatini çeken bir başka ayrıntı da, David'in kısa süre içinde başka bir kadına, yirmi iki yaşında bir garson olan Kathy Galway'a aşık olması ve onu hızla Dan'ın pozisyonuna terfi ettirmesiydi. Bu sıralarda David kızı Jackie'yi aradı ve ondan gelip kafede kendisine yardım etmesini istedi. Kız babasını ve üvey annesini göreceği için heyecanlıydı. Ancak oraya vardığında Dawn orada değildi. Babasına onun nerede olduğunu sorduğunda, babası büyük bir kavga ettikleri için kadının birkaç günlüğüne gittiğini söyledi. O günleri hatırlayan Jackie başlangıçta, babasının sözlerine inandığını, çünkü Dan'ın alkol sorunu olduğunu bildiğini söyledi. Ancak Jackie'nin sadece iş yerinde değil, babasının özel hayatında da kadının yerini aldığını fark etti. Adam Dawn hiç var olmamış gibi yaşamaya devam ediyordu ve bu ona şüpheli geliyordu. Bu yüzden üvey annesine ne olduğu hakkında onunla konuşmaya karar verdi. David'in yanıtı Jackie'yi şaşkına çevirdi. Babası, Dan'ın uyuşturucu kullanımı nedeniyle şiddete başvurduğu iddia edilen bir gece kazara, onun hayatına son verdiğini itiraf ettiğinde karnına yumruk yemiş gibi hissettiğini söyledi. Jackie'nin daha sonra gözlemlediği üzere, David yoğun bir acıyla ondan polisi aramamasını istemişti. Çünkü bu onun hayatını mahvedecekti ve hapse girmek istemiyordu. Babasının gözyaşlarından çok etkilenen kız, onun suç ortağı olmaya ve sırrı saklamaya karar verdi. Kızı onun sözlerinden tamamen etkilendiğinde, David ondan Dan'ın arkadaşlarına ve akrabalarına onu sormamaları için bazı mesajlar yazmasını istedi. Jackie kabul etti ve hatta bazı S M S'leri Dan'ın arkadaşları arasındaki takma adı olan Piji olarak imzaladı. Ama sonra Piji'yi yanlış yazarak ciddi bir gaf yaptı. İşte o zaman kadının yakınları mesajı yazanın olmadığından şüphelenmeye başladılar. Çünkü takma adı onun için çok önemliydi ve her zaman doğru yazardı. Bunun da ötesinde, John atölyesinin küçük penceresinden aileyi izledi ve Jackie ile David'in yeni kız arkadaşının kadının kıyafetlerini çöpe attığını gördü. Uzaktan bazı eşyaların Dan'a ait olduğunu teşhis edebiliyordu. Ama polise gidecek bir kanıtı yoktu. Günler geçtikçe, bu korkunç gerçeği örtbas etmek isteyen aile için işler giderek zorlaştı. Dan'ın arkadaşları ve akrabaları onu sormak için kafeye gelmeye başladılar.
David'in açıklamalarına inanmadılar, sahte mesajlara inanmadılar ve cevap istediler. Ayrıca David'in Dan'ın kaybolduğunu polise bildirip bildirmediğini sordular. Ancak David olumsuz yanıt verince şüpheleri daha da arttı. Sonuç olarak, kadının akrabaları kendileri bir ihbarda bulundu ve dedektif önce David'le görüştü. Dedektif, karısının ailesinin ve arkadaşlarının neden bu kadar endişelendiğini, neden bir gecede ortadan kaybolduğunu ve neden onu aramaya hiç ilgi göstermediğini öğrenmek istedi. David daha önce diğerlerine anlattıklarını tekrarladı ve hikayeyi kendi açısından anlatmaya devam etti. Karısının kendisini bir rehabilitasyon programına gitmesini önerdikten sonra terk ettiğini söyledi ve madde bağımlısı olduğunu ve alkol kullandığını belirtti. Ancak adamın dikkatsizliği müfettişlerin gözünden kaçmayacak kadar dikkat çekiciydi. Dikkat çekici bir şekilde, kayıp Dan'ın yer aldığı el ilanları komşu dükkanların camlarında asılıydı. El ilanının eksik olduğu tek yer David's Cafe'ydi. Böylece yetkililer, onun söylediğinden daha fazlasını biliyor olabileceğini düşünmeye başladılar. Bir gazeteci olan Larry, yerel polisle ilişkiye geçti, Dan'ın kayboluşuyla ilgili raporu gördü ve bu konuda bir hikaye yazmaya karar verdi. Aslında aileye ve neler olup bittiği konusunda çok endişeli olduğunu hissettiği kocasına yardım etmek istiyordu. İyi bir hikaye yaratmak için Larry, David'le röportaj yapmak üzere evine gitti. Dan'ın hayatıyla ilgili tüm ayrıntıları öğrenmek, insanların ona sempati duymasını sağlayacak bir profil oluşturmak ve arama çalışmalarına yardımcı olmak istiyordu. Ancak bu röportaj işe yaramadı. David hikayesine sadık kaldı. Adama Dan'ın alkol ve uyuşturucu sorunu olduğu için tedaviye gitmesini istedikten sonra onunla kavga ettiklerini ve nerede olduğunu bilmediğini söyledi. Larry ona karısını özleyip özlemediğini, onu geri isteyip istemediğini ve onu sevip sevmediğini sordu. David sadece onun iyi olmasını umduğunu ve geçmişte onu gerçekten sevdiğini söyledi. Larry, adamın kayıp karısı hakkında geçmiş zamanda konuşmasından etkilenmişti. David'in bir şeyler sakladığını düşündü ve onun hayatını daha da derinlemesine araştırmaya başladı. Sonuç olarak, Florida'daki geçmişinden haberdar oldu. Kaliforniya'da kimse bunu bilmiyordu. Ne Don ne de David kimseye söylemedi çünkü taşınmak yeni bir başlangıçtı ve tanıştıkları insanlara bunu anlatmaya başlarlarsa, David'le konuşmadan onun kötü biri olduğunu düşünebileceklerini hissettiler. Larry elinde çok iyi bir hikaye olduğunu biliyordu ama bunu nasıl bitireceğini bilmiyordu. Bu yüzden daha fazlasını aramaya devam etti. Larry kendi araştırmasını yaparken, polis de kendi araştırmasını yapıyordu. Dan'ın arkadaşları ve ailesinin onu canlı gördüğü günden beri neler yaptığını öğrenmek istiyorlardı.
ve cep telefonunda, kredi kartlarında ya da banka hesaplarında hiçbir işlem olmadığı ortaya çıktı. Bu da işleri daha da tuhaflaştırdı. İşte o zaman Dawn'dan geldiği iddia edilen mesajlar alan birkaç arkadaşıyla ilgili ilginç bir ayrıntı ortaya çıktı. Bu kişiler müfettişlere, mesajlarda iyi olduğunun ve biraz düşünmek için uzaklaştığının söylendiğini anlattı. Onlara daha sonra ulaşacağına söz vermiş ve mesajlardan birinde Florida'da olduğundan da bahsetmiş. Ancak yanlış yazılan takma ad konusunda çok endişeliydiler. Çünkü bu durum yıllardır süren arkadaşlığı boyunca hiç başına gelmemişti. Bu ayrıntıyı göz önünde bulunduran yetkililer, mesajların tam olarak hangi cep telefonu kulelerinden gönderildiğini tespit etmek için Dawn'a ait cihazın bıraktığı izi takip etmeye karar verdiler. Telefonun Florida'da değil, Kaliforniya'da olduğunu şüpheye yer bırakmayacak şekilde tespit ettiler. Bu sahte kısa mesajlar David için sonun başlangıcı oldu. Teknolojinin kötü niyetli kişiler için tehlikeli olabileceğini bir kez daha kanıtladı. Tüm bu soruşturmalarının zaman aldığını ve David'in baş şüpheli olduğunu bilmemesi için büyük bir dikkatle yürütüldüğünü belirtmek önemlidir. Ekim iki bin onda dedektifler adama kendisiyle konuşmak istediklerini bildirmiş ve onu Dawn ile birlikte yaşadığı daireye kadar takip etmişlerdir. Ancak sürpriz bir şekilde adamın artık orada yaşamadığını gördüler. Arama emri çıkarttılar ve ilgili kanıtları bulmak için eve girdiler. O sırada yatak odasında ve başka bir odada eski kan izlerine rastlamışlardır. Bu kanıtlar sonucunda dava kayıp kişi davasından cinayet davasına yükseltildi. Sonuç olarak, şehirdeki dükkanlarda asılı olan Şafak'ın posteri, onu öldüren kişiyi aradıklarını belirten bir posterle değiştirildi. Aynı zamanda, çiftin eski evinden alınan kan örnekleri D N A testi için bir laboratuvara gönderildi. Ancak sonuçlar hemen alınamadı. David posterleri gördüğünde hemen polisle temasa geçerek, Dawn hayatta olduğu için bu soruşturmayı bırakmaları gerektiğini söyledi. Dawn'ın kendisini aradığını ve iyi olduğunu ve onu bir daha görmek istemediğini söylediğini belirtti. Polis belli ki David'e inanmıyordu ve sırf karısıyla konuştuğunu söylediği için soruşturmayı bırakmayacaktı. Ne de olsa baş şüpheli oydu. Ancak ellerinde hiçbir ipucu yoktu ve D N A testi sonuçları geldiğinde de sonuçsuzdu. Örneklerin kime ait olduğunu belirleyememişlerdi. Aylar geçtikçe David paçayı kurtaracak gibi görünüyordu. Şubat iki bin on birde adam yeni kız arkadaşı Katie ile mutlu bir hayat yaşıyordu. Polisin izini tamamen kaybettirdiğini düşünüyordu ama Los Angeles bölgesi Şerif Çavuş Rich Garcia, David'in Dawn'ın canını aldığından kesinlikle emindi ve davayı mahkemeye taşımasını sağlayacak kanıtlar arıyordu. Bu yüzden araştırmaya devam etti. Fiziksel kanıt eksikliği ciddi bir sorundu. Müfettişler, David'e suçunu itiraf ettirmeleri gerektiğine giderek daha fazla ikna oldular.
Adamın itiraf etmesini sağlamak için çavuş gazeteciyle temasa geçti ve eski evin aranması sırasında topladıkları sözde kanıtlara dikkat çekti. Ona söylemediği şey, bulunan kanın o kadar eski olduğuydu ki, kanıt olarak uygun değildi. Komiser David'in üzerindeki baskıyı daha da arttırmak için, o sırada Güney Carolina'da yaşayan kızı Jackie ile görüşmek üzere iki müfettiş göndermişti. Çünkü onun da anlattığından daha fazlasını bildiğinden şüpheleniyordu. Polislerin kızla birkaç kez konuşmaya çalıştıkları, ancak kızın bunu reddettiği bildirildi. Kızın erkek arkadaşı bile onun bir sır sakladığına ikna olmuş ve bunu müfettişlere söylemiş. Partnerinin yetkililerinin ısrarı üzerine Jackie ifade vermeyi kabul etti ve sorgulama için polis merkezine gitti. Oraya vardığında gerçeği söylemesi uzun sürmedi. Babasının üvey annesinin canını aldığını biliyordu. Ancak ona göre bu kasıtsız olarak yapılmıştı. Jackie ayrıca mesajları yazanın kendisi olduğunu itiraf etti ve bunu çaresiz olduğu iddia edilen babasına yardım etmek için yaptığını söyledi. Jackie yetkililere, adamın kendisine Dan'ın canını aldığı gece bir kafede çok içtiği için tartıştıklarını söylediğini anlattı. Tartışma giderek şiddetlenmiş ve kavgaya dönüşmüştür. David Jackie'ye tartışmanın bir noktasında Dan'ı tutup yere fırlattığını, ellerini ve ayaklarını bağladığını ve ağzını bantladığını söyledi. Adam onu yerde yatar vaziyette bıraktığını ve sakinleşmesini beklediğini söyledi. Başka bir odaya gittiğini ve Dan'ı birkaç dakika içinde serbest bırakmayı beklediğini, ancak uykuya daldığını ve ertesi sabaha kadar uyanmadığını söyledi. Ve bağlı halde bıraktığı karısının yanına döndüğünde, karısı çoktan ölmüştü. Jackie bu itirafı yaptıktan sonra, polis ondan babasını aramasını ve olanları anlatmasını istedi. Nihayetinde adamın suçunu itiraf etmesini istiyorlardı. Jackie David'i aradı ve ona polisin ne istediğini anlattı ama David bu tuzağa düşmedi. Ona sadece bir avukat istemesini ve bir daha ifade vermemesini söyledi. Larry, polisten aldığı bilgileri kullanarak, yetkililerin David'in peşinde olduğunu bildiren kısa bir makale yazdı. Ve sonra yirmi üç Şubat iki bin on bir sabahı, David'in gösterdiği tüm direnç çöktü. Adam, Larry tarafından yazılan hikayenin yerel gazetenin ön sayfasında yayınlandığını gördü. Daha sonra Katie'ye olayların kendi versiyonunu özetledi ve karısının geri gelmeyeceği için üzgün olduğunu, kimseyi kırmak istemediğini ekledi. David daha sonra ölmeyi düşündüğünü söyledi ve arabasına doğru koştu. Ancak Katie onun peşinden koştu ve yalnız gitmesine izin vermedi. Birkaç saniye sonra adam arabayı çalıştırdı ve son sürat uzaklaştı. David, şüpheli olarak adı geçmesine rağmen, polisin onu tutuklamak için henüz tüm kanıtlara sahip olmadığını fark etmemişti.
Onu sürekli takip ediyorlardı ama o noktada onu hapse göndermek için ellerinde hiçbir şey yoktu. Polis memurları onu uçuruma doğru takip ettiler. Katie'nin de onunla birlikte olduğunu fark ettiler. Uçurumun kenarına geldiklerinde çift arabadan indi ve kavga etmeye başladı. Polis memurları etraflarını sararak dağılmalarını emretti. David Katie'yi kenara itti. Sonra uçuruma doğru koştu. otuz metre yükseklikten düştü. Adam uçurumdan atlamanın her şeyi sona erdireceğini düşündü ama öyle olmadı. Hayatta kaldı. Kalbi hala atıyordu. Helikopterle en yakın hastaneye götürüldü ve burada tıbbi olarak komaya sokularak durumu stabilize edildi. Yoğun bakımda birkaç gün geçirdi ama sonunda bilinci yerine geldi ve şimdi Dan'ın kayboluşunun hesabını vermek zorundaydı. bir Mart'ta dedektifler onu sorguladı. Dan'ı nasıl bağladığını ve ertesi gün onu nasıl cansız bulduğunu anlattı. Ceset hakkında soru sorulduğunda yüzü kızardı ve sessiz kaldı. Bir buçuk hafta sonra David, Dan'ın cesedinin nerede olduğunu bildirmek için çavuşla temasa geçti. Yeni kaydedilen bu sorguda adam, kadının cesedini büyük bir tencereye baş aşağı yerleştirdiğini ve dört gün boyunca kaynattığını açıkladı. Dan'ın eti kemiklerinden ve organları tüm vücudundan tamamen ayrıldıktan sonra, kafe atıklarıyla birlikte yavaş yavaş atması çok kolay olmuş ve cesedin tamamını atması birkaç gün sürmüş. Ve bu yüzden polis onu asla bulamadı. Bu ifadeyle David, Dan'ı öldürme suçlamasıyla jüri karşısına çıktı. Her şey ilk duruşmanın yapıldığı Mart iki bin on birde başladı. Ancak duruşma iki bin on ikiye kadar başlamadı. Savcılık makamı cesetsiz bir yargılamayla karşı karşıya kaldığı için burada birçok çatışma vardı. Onlar için kilit bir tanık David'in kendi kızı Jackie'ydi. Babasının Dan'a yaptığı her şeyi ona anlattığı anı anlatmak için mahkemeye çıktı. Ancak savunma avukatı, babası ona itirafta bulunduğunda kızın alkol ve uyuşturucu kullandığını, bu nedenle olanları çok iyi hatırlamadığını söyledi. David'in bir uçurumdan düştükten sonra sakat kaldığı için mahkemeye tekerlekli sandalyeyle geldiğinden bahsetmemek de mümkün değil. Mahkeme salonunda sunulan kilit unsurlardan biri de David'in olay gecesi neler olduğu ve karısının cesedinden nasıl kurtulduğu konusunda çavuşa verdiği ifadeydi. Jüri, ifadenin tüm ayrıntılarını içeren bir ses kaydını dinleyebildi. Sonunda David ikinci derece kasıtsız adam öldürmekten suçlu bulundu. Kararın açıklanmasının ardından geriye kalan tek şey, altı ay sonra on beş yıl sonra şartlı tahliye imkanı ile ömür boyu hapis cezasına çarptırılmasıydı. Davayla ilgili son bilgilere göre, Ocak iki bin yirmi dört itibariyle Dan'ın cesedi hala bulunamadı ve David hala hapiste.